Topuk.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berkay. Bugün sizlerle P U B G Mobile'ın üçüncü bölümüyle herkese, herkesle birlikte olacağız arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi P U B G Mobile'deyiz arkadaşlar. Oynayacağız.
Uzi vereyim mi sana?
Ben, bende M dört yüz on altı var. Ben de hızlı buldum. Ama önümüze adam atladı, daha dikkatli ol.
M dört yüz on altı mı?
Önümüze adam atladı Musti.
Tamam.
Adam oradaysa var ya bizi direkt bitirir. M dört yüz on altı var. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi şey yapacağız. Oyunumuzun üçüncü bölümünü çekiyoruz.
Nerede bu?
Bilmiyorum, biraz sık da yerim, yeri belli, yerimizi belli etti adam şey yapsın ya. Korkutalım adamı azıcık. M dört yüz on altı var, adamı tek atarım. Adamı indiririm daha doğrusu. Yani M dört yüz on altı var, tek atarım. Diyeceğim yani tek atmam da yine vakit israf değil. Ayak sesi var. Nerede adam?
Gel hadi.
Aa, öldü. Hiçbir şey yokmuş. Git.
Ben silah yok mu?
Bir tane daha var ha, o değil bence. Şuraya, buraya bir yere gitti. Ha, bir tane daha var ha bence.
Oğlum da M dört yüz on altı buz diyarı varmış abi.
Adamla buz diye. <laughs>
M dört lazım bana. M dört lazım bana. M dört lazım bana.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Ne ne?
Senin silahın yok.
Evet. Oyuncu bana kaçar.
İşaret fişeği bulursak var ya, çok güzel olacak. Hayır be, bir işaret fişeği. Allah rızası için bir işaret fişeği. Allah rızası için bir işaret fişeği verin abicim ya. Ne olursunuz işaret fişeği verin.
Hayır, burada adam var Berkay.
Bilmiyorum, olabilirdi. Canın gitti bak, adam varmış, şaka şaka.
Yok, şarkı değil.
Ama burada bir yerdeydi adam. Sen buradan aşağı nasıl atladın?
Aa, M dört buldum.
Şimdi benim de canım. Tamam. Benim bir gram canım gitti. M dört yüz on altı mı bu? Droplara gideceğiz, tamam mı? Droplara oynayacağız. Araba bulacağım. Tamam.
Dürbün var sende.
Yok.
Ben M dört yüzü geliyorum sen.
M dört, ben de M dört yüz. Araba yok mu ya hiç?
Burada dürbün yok ya.
Araba arayacağım. Keşke runik güç bu Miramar'da da olsa ya. Önüne buz koyma falan. Olur muydu sence?
Ne var Berkay?
Lav olsaydı, lav lav. Bir tek lav olsaydı bunda.
Yok. Lazım ister misin?
Ha?
Nerede kaldı? Araba istiyorsan burada var araba.
Ha, ben de araba arıyorum. Sen ya bir daha beni uğraştırdın ya. Bir daha beni uğraştırdın. Ada araba nerede ya?
Araba burada.
Sakın uğraştırma beni.
Aa yokmuş araba.
Neredeymiş araba?
Burada.
Ha?
Burada.
Ya ben araba arıyordum zaten. Ne yaptın ya? Zaten araba arıyordum ben. Allah.
Dendir dendir dendir.
Ben araba arıyorum. Sen de silah arıyorsun.
sekiz yüz buldum bula bula ya.
Ya sekiz x'i bana versene.
İyi.
Niye?
Silah yok.
Ee, Kar doksan sekiz bulursam sekiz x'i ona tak.
Ben bulursam ben takacağım. Sen bulursan bana vereceksin, ben yine takacağım.
Araba arıyorum ben ya.
Burada araba burada.
Ya çalışıyor mu peki?
Evet.
Ben de buldum. Neyse hiç gerek yok. Senden bayağı bir uzaklaştım ama neyse. Yarış pistinin orada jip mi buldum.
Sende tike var mı? Tike.
Yok. Dikey tutamak bende yok.
Tike yok yani. Ha, tike.
Yok. Maalesef ki yok da. Yarış pistinin orada araba var ve yarış pistinin burasında adam öldürülmüş.
Hı.
Adam ölüsü var. Şaka şaka, adam ölüsü yok ya. Seni kandırdım da.
Bakalım.
Geliyorum yanına arabayla. Ya bu arabayı da hiç sevmiyorum ya. Hiç hızlı gitmiyor bu araba.
Nasıl? Gösterdi mi?
Jip çok hızlı değil bu. Jip jip hiç hızlı gitmiyor ve hiçbir alta yaramıyor.
Hadi.
Hadi gel bin. Bin de gidelim.
Var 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 var.
Hani? Wow. Bunu alalım. Bu nasıl gidiyor? Bu da aynı ya.
Bir tane araba.
Bir fark yok, aynı.
Bir tane.
Ben de kar bulursam. Bulursam dürbünü mecbur sen bana vereceksin.
Yani.
Eğer sen e, kar bulursan sen de kalacak. Bana verme.
Niye dürbünü bulursam ben sana veriyorum? Niye sen bana kar doksan sekiz lira?
Ben sana niye veriyorum?
Ben niye peki sana veriyorum o zaman?
Sen mecbursun çünkü ben kar bulmuşum.
E sen, ben de sekiz x bulmuşum.
Bileyim ben. Üç tane ilk yardım kiti buldum lan. Ha?
Ha, ha, ha.
Üç tane ilk yardım kiti buldum. <laughs> Oha.
Oha mecbur. Hatta üç.
Aa, ayak sesi var.
Gerçek mi bot mu?
Bot değil, gerçek. Çünkü bana çok pis taradı.
Bakın. Geldim.
Bu alim de olabilir ha.
Olabilir. Geldim, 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 geldim. Tike var mı sana tike?
Yok. Bota benziyordu. Bot muydu gerçek miydi? Canımı yarı indirdi.
Diyorum sana tike var mı ya da dürbün ya?
Sen de şey var mı? Enerji içeceği.
Var. Ama kendime bastım.
Sende şey var mı he?
Kendime bastım.
Ya lazım ya. Yok bende. Ha şey. Ha tamam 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 tamam. Ağrı kesici varmış, basayım. Fark etmedim lan.
Peki sen beş dürbün var mı?
Ha?
Bu gerçek. Saklan saklan bir yere saklan.
Ben saklandım da sen ölmesin. Sen ölme. Ölme. Ne olursun ölme. Ya ölme ya.
Saklansana bayıltıyor ya.
Nasıl ölüyorsun ya?
Gel ya hızlı gel hızlı gel, oradan aşağı atlayamaz. Atla gel.
Buz yok.
Gel bunu boş ver gel, önünde duvar var zaten. O da buradan aşağı atlasa geberecek zaten. Hadi şimdi adam gelecek.
Öldüm Mustafa. Adam geliyor, öldüm.
Arkama geçsene.
Kaçtım ben, sen orada ölürsen ölürsün. Adam geldi aşağıya, çabuk. E, İlk yardım kiti var burada, gel al.
Basıyorum ben.
Gel, burada bir tane daha var, o da senin olsun. Bende çok var. Adam orada ama dikkatli ol.
Orada orada kaybolmuş. Nerede?
Sakın gitme ha, ölürsen.
Bak adam oraya gitmemiş.
Ölürsen sana sorarım ha. Haddi hesabını.
Şu adam yok, kayboldu.
Buradan geçti. Ama nereye gitti?
Gelsene abi.
Nereye? İnşallah ölmeyiz ya. Burada bir yerde. Topukta.
Yine o tepeye devam. Yine o tepede çıkmış. O ikide bir o tepeye nasıl çıkıp geliyor?
Hile mi?
Yok yine o tepede.
Farklı var. Oo!
Gel yanıma gel.
Gel lan gel, evin içindeyim. Evin içinde hiçbir şey yapamaz. Gel evin içinde benim. Ya o mu? Oo diyorum. O tepeden bize sıkıyor.
Gel bas.
Direkt evin içinde. Evin içinde bekleyeceğiz, tamam mı? Cinciye. Evin içinden dışarı çıktık mı ölürüz. O derece diyeyim sana. Ölürüz.
Adam yine kaya.
Ya ev tepede tepede.
O tepeden gider ne yok mu?
Kaçalım mı? Bence kaçalım, adam tek atıyor bize. Ha, kaçalım. Tek atıyor adam bize.
O tepeden giriyor ha. Yine kayıp o tepeye.
Ya gel kaçalım. İki taneler kaçalım.
Arkadan sıkıyorlar onu. Ben şu an topukluyorum.
Ben de topuklama moduna geçtim.
Gördüm. Şu an şurada sıkıyor. Evet.
Duvar sıkıyor be ben. Hadi.
Hiledir abi hile.
He?
Hiledir bu hile.
Nasıl? Hile ama hile olduğundan bizi de öldürebilir yani. Hile kullanan Araplar bile ona hayrandır.
İnşallah abi. Adam bana nasıl sıkıyor? Yemedi.
Bu nereden sıktı ya? Başlayacağım senin sıkacağın yerinde. Topukla.
Oğlum hala bize sıkıyor lan.
Ya topukla topukla. Mustafa ölürsen karışmam, ben topukluyorum. Alan da vurdu. Alana geberirsek.
Ulan bizden öleceğim düşünüyorum.
Mustafa ben topukluyorum. Alan da gelecek.
Oğlum ben şu an topuklamıyorum. Arkada bu hala sıkıyor oğlum hile var.
Ya hile hile kaçıyorum ben. Hile. Hileye. Ben kaçıyorum işte, hile adam. Daha
Adam hala bize sıkıyor. Adam hala bize sıkıyor.
hile hile işte hile. Ben motor buldum. Gel çabuk buraya. Gel benim yanıma çabuk. Motorla kaçacağız. Gel çabuk. Motorla kaçacağız ha.
Bir dakika bir şey deneyeceğim.
Ya deneme deneme kaçacağım. Kaçmak mı daha iyi, ölmek mi daha iyi ya? Kaçmak mı daha iyi, ölmek mi daha iyi?
Oğlum ben adama bir tane nasıl vurabilirim şu an onu düşünüyorum.
Ya çabuk gel topuklayalım.
Tamam dur.
Nerede o ya? Çabuk. Lan gel gel. Ya öleceksin şimdi, hiç karışmama. Gel çabuk şuraya ya, gel.
Tamam ben tamam ben yapayım.
Öleceksin.
Dürbün olsa ben bunu indiririm de dürbün yok.
Gel alana basacağız hadi. İlla alana gitmeyeceksin. Gel. Bir şu motoru. Hadi ben korkuyorum hadi. Ben şimdi tırs.
Neden korkuyor?
Ben tırsmaya başladım hadi.
Ulan.
Adam bir tane düşer, bir tane bir tane bir tane.
O sana yeter yeter. Sen misin adam? Adam, adam şimdi bizi üç saat orada arar. Nasıl gördü lan?
Acaba bu S P S bir sekiz iki biliyor mu?
Bilmiyorum ki hiç. Drop atarsa drop'a gidek ya.
Mesela benim S P S'mi çok mu aldı? Neden? Şu sekiz iki
Aa drop atıyor, gidek mi?
Hadi.
Ha? Nereye atacak? Motoru ben sana vereyim.
Aa araba.
Hani lan?
Bas
Düştüm bir.
bas.
Sen sür. Sen sür, sen sür.
Hadi.
Sen sür.
Ya ben süremem artık işte.
Şunu alak daha iyi ya. Bunlar gidilmiyor ya.
Hadi bas. Oraya gitmiş. Sen
Çünkü. Hadi çabuk. Ya ama kayayı nasıl çıkarttın arabayı? Ben onu anlamıyorum. Nerede? Burada mı? Arabayı topukluyoruz. Şuradan bir uçmayı denesen arabayla uçabilecek miyiz? Bu kadar yeter. Boşa geldik. Drop'u bulamıyoruz. Bu ne abi ya? Drop nerede? Drop nerede ya? Drop kayıp kaldı. Drop kayıpta. Drop'u bulmamız lazım. Aa gördüm gazını. Kırmızı gazını gördüm, çabuk bas. Bitti bak, daha yeni bitti kırmızı gazı. Bu ne? İnşallah adam yoktur. Gözükmüyor ama adam. Önceki sefer nasıl pis kurmuşlardı arkadaşlar ya. Ben öyle bir şey anlamadım ya. Önceki sefer çok pisti ya. Hiç farkına varmadık ama inşallah düşerdi.
Ne çıkacak? Ben bakayım mı ya? Her zaman sen bakıyorsun zaten de. Groza.
Evet.
Alıyorum.
Tamam.
Niye sen almadın ki Groza'yı? Onu anlamadım.
Ben fazla sevmiyorum.
Ha?
Ben fazla sevmiyorum.
Ben seviyorum.
Bana dürbün lazım, dürbün.
Pusu kurak mı? Belki adam adam gelir ha.
Gelmez gelmez gelmez. İçindeki al ona git ona git drop'u oraya atar.
Arabayı son anda kurtardım ha.
Bir tane daha gitmek için
<laughs> Kafamı kıracağım.
ya.
Sen de benim kafamı nasıl yani?
Öleceğim adam vuracağım.
İnşallah iyi ki de şey yaptım, kurtardım, kurtardım sizi. Burada buggy yok mu? Buggy buggy. Buggy alak ya. Buggy daha iyi. Hızlı gidiyor. Bu ne? Hızlı gitmiyor. Çekmiyor bu. Çekmiyor.
Ulan!
Turbalıyorum, çekmiyor bu araba.
dokuz yirmi altı beş
Çekiş sıfır. Aa, uçtum uçtum. Oy oy, devrilme devrilme devrilme.
Yani
Ay. Oh be, sonunda yine kurtardık. Arazi arabası güya hep oynuyor.
dürbün olsa A V M de olsaydı sürücüsü ha
<laughs> Uçurumdan aşağı uçtu.
ama iki drop var mı? Nerede? Yok yok. Yok yok. Yok yok yok. Yok yok. Abi drop atma şuraya bir ya. Fazla heyecanlı geçmiyor ama neden ben de bilmiyorum. Adam çıkıyor.
Biraz önce heyecanlıydı ama. Şoförlüğüm çok iyidir benim ha.
Şuraya doğru gitsene.
Nereye lan? Oo, hep de Türkler ölüyor lan. Azerbaycanlılara karşı Türkler. Azerbaycanlılar hep Türkleri öldürüyor lan. Niye?
Yabancı Arap falan olsalardı biz onları görürüz gösterirdik.
Ama Azerbaycanlılar bizim dostumuz ve Türkler de bizim dostumuz.
Vallahi birbirimizi zıplayalım önümüze.
Hep Azerbaycanlılar Türkleri öldürüyor.
Abi dur bak dur bak dur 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 dur. Hadi al.
Nereye attığını bilmiyorum. Dur yakıtı doldurayım.
Dur dur dur. Tamam hadi hadi dur.
Nereye dümdüz?
Geldim. Siyah bilmem üstü bir şey.
Sağlı sağlı sağlı. Şura şura.
Nereye ya?
Aa, şura şura ha. Bak dur. Şuraya. Dur şurada. Dur burada. Dur burada biraz şurada.
Alan geliyor.
Ya dur alan gelmiyor gelmiyor. Geri gel.
Geliyor. Lan nerede hiç ben de görmedim ki, drop'u görsem. Ha oraya indi. Ne var içinde? Çok meraklıyım.
Alan dışı. Hadi ya.
Değil mi?
Alan dışı.
Alana gideriz zaten. Biraz sonra alan gelir.
Oğlum alan çok pis vurdu ha.
Nasıl çok pis vurur.
Alan şu an dışında mısın sen? Alanın dışı değil mi bu?
İnşallah ölmem ya.
Ne var?
İşe yararsa gel al.
Sen şu an bende alan dışı gözüküyorsun.
Ben ya. Pink, pink mi var?
Yo, sende de öyle gözüküyor. Bak arkana bak. Drop şey dışında değil mi?
Evet, M iki yüz kırk dokuz vardı. İster git al gel.
Yok da.
Almayacağım mı M iki yüz? He?
Yok da. Groza'yı alsam diye düşündüm ya. Yok ya boş ver.
Hadi gel. Bin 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 hadi alana gidelim bin.
Alan
Alanın tam ortasına.
Ya ne yapacağım acaba?
Bilmiyorum ki alanın neresine gidelim.
Bilmiyorum ki.
Ortasına gidelim mi? Ortasında adam olur. Biraz ye lan yerimizi belli etme, adam vardı.
Neyse.
Adam varsa ölürüz. Hadi be, dokuz kişi kalmış be, hadi ya. Bir birincilik bekliyorum Mustafa senden. O kadar yarım saatimizi oyuna harcıyoruz hadi. Birinci olalım ya.
Yeter be. Yeter.
Ya da ikinci olalım artık. Bun bunları istiyorum ya.
Adam gözükmüyor ki.
Bildiğin adam yok yani.
Ya işte ne işte.
Hiç gözükmüyor. Adam adam.
Adam
Drop atacak.
yok.
Bilmiyorum diyecekler. Evet uçak burada. Gördün mü? Aa kırmızı attı. Adam var. Heh, drop'a gideriz Mustafa. Gideyim. Yemin et. Bir daha mazot parasını verecek misin? Mazot da yok. O yüzden alanın tam ortasında şurada bekleyelim, adam var. Çünkü. Hiç gitmeye gerek yok.
Çabuk gel evin üst katına. Oğlum bu ne ya? Bir iş, bir işimiz de düzgün olsun artık.
Sana bir şey diyeyim mi? Yarım saattir bir dürbün bulamadım ha.
Neyi?
Yarım saattir. Gel sana sen Groza'nın biraz mermisini ver.
Mazot yok mu ya? E, varmış bir tane mazot.
Al o zaman.
Götürür mü?
Bilmiyorum, götürürüm ya. Groza'nın mermisini vereyim mi sana?
Ver.
Gel attım buraya.
Dur mazot dolduran. Bekle dolduruyorum.
Evet.
Aa dolmuyormuş öyle. Biraz motor, mazotumuz fullen.
Son altı kişi.
Artık kazanırız ya. Değil mi? Bilmiyorum. Aa! Tam da ya yerimizi belli etmeyin.
Bir. Ama
Ne var acaba bunda?
Hı?
Groza.
Al, alacağım ben.
Ha al. Mermisini atayım.
At.
Sonra atalım burada ölürsek.
Tamam tamam tamam.
Arabayla mı gideceğiz?
Evet. Gel gel gel.
Mustafa gel. Sen gel beni al. Bitti. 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 Bitti bitti. Mustafa çok pis senin can dolu.
Sen bana gidip biraz Groza mermisi at.
Açıyorum. Kaç tane atayım? Sana şöyle. Al bakayım. Yeter değil mi?
Bir tane sende uzatılmış var mı?
Uzatılmış bak bakalım. Var mı acaba? Çok merak ediyorum. İnşallah ölmeyiz ya.
Yok uzatılmış.
Nereden taradı adamlar?
Bilmiyorum ki.
Alan, alan da geliyor.
Oo.
Alan da geliyor, çok pis tarıyorlar ama. Bizim dikkatli olmamız lazım. Ben eve topukladım. Eve topukladım ben.
Eve niye topukluyor?
He?
Eve niye topukluyor?
Eve mecbur eve topuklayacaktım zaten. Dürbün de yok ki bakalım ya. Sende kaç x var?
Ben de gördüğün gibi
Hı hı. Kaç? Aa lazerle. La bende bir iki x var, hiç dürbün yok ya. Sıkıntılı.
kit de yok. İlk yardım kiti de yok.
Bende var da üç tane veririm sana.
Ya bu zamana kadar ilk yardım kiti de bulamadım.
Kaç kişi kaldı? Beş kişi kaldı. Neredeler bunlar? Evet, onların ateş sesleri geliyor. Gel yavaştan yavaştan gidelim işte.
Bu, bunda buz koyma yok ha, haberin olsun.
Olsun.
Ölürsek canımı fulluyorum.
Canını fulle. Ayak arkası falan buluruz. İnşallah hepsi önümüzdedir. Arkamızda olan varsa bulduk. Bulduğu yeri bilemem. Neredeler bunlar?
Bilmiyorum.
Şu an alan içiyiz değil mi?
Bilsem. Evet.
Oralan dışıyız demek ki. A V M'ye mi? Git başka ağaca.
He?
Git başka ağaca. A V M yesin.
A V M ile sıkıyorlar, değil mi?
Son dört takım kalmış olabilir.
Olabilir. Adam orada.
Hani?
Karşıda, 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 karşı ev var ya orada. Aa! Evin içine girdi. Yemin billahi. Dayı, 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 dayı. Üçüncü olmak var benim hayatımda. Oha, karşı takımda Türk. Türk varmış. Türk'le Azerbaycanlı varmış. Ya Türk'le Azerbaycanlı varmış karşıda ya.
Leşi on dört.
Ya ama iyi oynuyormuş ha. Oyunu. İyi oynuyormuş ha. on dört çille bırakmış. T T. Aa, ah, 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 ah. Bizim biz ne yapacağız bu çocuktan? Oyun oynamayı bilmiyoruz. Üçüncü ya. Birinci oldular. Ama nasıl ya? Azerbaycanlıyla Türk kişiler bizi öldürdü. Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar üçüncü olduk. Ama ben birincilik bekliyordum ama birinci olamadım. Maalesef ki birinci olamadık. Birinci olmayı bekliyordum ben ama birinci olamayardım. Olamayardım. Olamadım, birinci, üçüncü oldum. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.